Evet, merhaba sevgili dostlarım. Abone olup beni desteklediğiniz için, benim yanımda olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Ben de mümkün olduğunca sizlerin isteklerine cevap vermeye çalışıyorum. Evet, bugün e, ne yapacağız? Aklımdaki kişiyle küs müyüm? Geri gelecek mi? Buna bakacağız. Yalnız sizden çok rica ediyorum. Benimle uyumlananlar, yani bu söylediklerimi yaşayanlar için geçerli. Yaşamayanlar bu konuyu kendi üstlerine almayacaklar. Anlaştık mı? Sonra farklı yorumlara neden oluyoruz. Aynı şeyleri eğer yaşıyorsanız evet, sonuç aynı olacaktır. Ama yaşamıyorsanız o zaman nedir? Bu videoyla uyumlanmamışsınızdır sevgili dostlar. Evet, yeni bir aya da giriyoruz. Yeni ayda var. Ee, bu bizim kendi üzerimizde yeni kararlar alıp yenilenmemize neden olacak. Zaten mevsim değiştiği için yeni kıyafetler de bize iyi gelecektir. Evet, şimdi küsüz, ayrıyız, geri gelecek mi? <laughs> Wow, harikayız. Direkt kutlama kağıdı çıktı. Bu konuda bir zafer elde edeceksin. Sana yeni bir teklif var. Bu hayatında değişiklikler yaratacak. Niyetin gerçekleşecek. Biraz sabırlı ol. Zaferini şimdiden kutla. Bu kağıt çok güzel bir kağıt. İnanılmaz etkisi var sevgili dostlar. Burada hayatınızın şu an gitmiş olduğu durumu değiştirecek. Yalnız bu illa ev değişimi, yer değişimi değil. Ruhsal bir değişim nedir? Çok üzülüyorduk, sevineceğiz. Hadi bakalım. Ayrıntılara bakalım. Dediğim gibi eğer uyumlandıysak e, gerçekten güzel bir kutlama yapabilirsiniz. Ama söylediklerimin dışında şeyler yaşıyorsanız sevgili dostlar, onu bir dahaki açılımda bana da yazabilirsiniz. Olur mu? Ben de sizin adınıza yapıyorum açılımlar. Ulaşmak isteyenler de ulaşabiliyorlar. Evet, öncelikle bir şaşalamışız, yalnızız, ikilemlerdeyiz. Karşımızdaki kişiyi de çocuk gibi algılıyoruz. Bazen ne söylediğini bilmiyor, ne yaptığını bilmiyor ama yine de ona kıyamıyoruz. Bizim güneşimiz gibi. Yani hayatımızın ufacıcık bir noktası dahi olsa onu aydınlatıyor olarak gösteriyor. Burada zarar ve kâra bakıyoruz.
Çünkü ikilemlerdeyiz ya sevgili dostlar. Bize vermiş olduğu zarara bakıyoruz. Bize vermiş olduğu katkıya bakıyoruz. Bu illa maddi olmasına gerek yok. Ruhsal, çevresel. Başkalarıyla karşılaştırmalar da yapmışız bu arada. Daha sonrasında kendimizi yalnız hissetmişiz ama gayet de güçlü bir şekilde durmuşuz. Özellikle çevremizdeki insanlara karşı yalancı, sahtekar, onların hayatlarında yapmış oldukları, sizin ilişkinizle ilgili yapmış oldukları yorumlar. Aslında bunlardan beyninizin ne kadar çok etkilenmiş olduğunu gördünüz. Ve akıl oyunları. Artık buna gelmeyeceksiniz. Çünkü akıl oyunlarının ne demek olduğunu gayet iyi öğrendiniz ve bu oyunların devam etmiş olduğunu da bilin. Çünkü aklımdaki kişiyle beraberliğiniz bitmemiş. Tekrardan bir e, deneme. Şu an zaten kendisini yalnız hissediyor, düşünceleri var, korkuları var. İnanılmaz şeyler geçiyor aklından. Buna bir sürü şey ekleyebiliriz. Fakat iyi niyetli, yani hani ben gideyim dolandırayım, ben gideyim işte onu rezil edeyim, böyle değil. Artık o da neyin ne olduğunu görmüş, kimin ne olduğunu görmüş. Sizinle beraberken daha net, daha düzgün, daha rahat olmuş olduğunu anlamış o da. Ama siz de anlamışsınız. Bakın burada yapılan hatalar aslında karşılıklı. Evet, kalbiniz onun için atıyorken bir anda ikilemler, kavgalar, özellikle bu üçüncü, dördüncü, beşinci şahıslar. Allah aşkına artık katmayın ya. Yani artık bunları öğrendik değil mi? Birazcık insanlar size saygı duysunlar, açık sözlü olun. Bir şeyden hoşlanmıyorsanız söyleyin. Yorum yapmalarını istemiyorsanız söyleyin. Çünkü onlar size çok rahat söylüyor. Artık aa çok hanımefendi, çok beyefendi. Hayır, bunlar kalmadı. Aa çok kurallı. Yanına bile yaklaştırmıyor. O bundan hoşlanmıyor. Artık bu döneme geldik. Onun için hemen siz de bu durumla ilgili toparlanmalarınızı, kararlarınızı alın. Çünkü gelişim ve değişime çok az kalmış. Siz de korkuyorsunuz çünkü tartışmalar yaşamışsınız daha öncesinde. Hem maddiyatla hem işle alakalı birçok konuda harekete geçmemiş. Vermiş olduğu sözleri yerine getirmemiş. O zaman ne yapacağız sevgili dostlar? Bu kavgaları bir kenara bırakacağız. Beklentilerimiz ondan inanılmaz çok fazla. Bunu yapmayın. Bir kişinin ederi neyse odur. Bir kişi çalışamıyorsa çalışamıyordur. Tabii çalışmak zorundayız. Örnek veriyorum sadece. Bir kişi işte dikiş bilmiyorsa Ya bilmiyordur. Bunun için eleştirmenin bir anlamı var mı? Onun çevresine karşı kendisini koruma sistemi farklıdır. Şimdi bize şöyle bir şey var. Herkes birbirini eleştiriyor. Çünkü herkes birbirine bir üstünlük kurup ha ben böyle yaptım, o onu bilmez. Sen öyle yiyemezsin. Aa oraya mı gittin? Aa ekmek berekettir. Tabii ki ekmek berekettir. Ama çok fazla yenilmeyecek. Tabii buraya nereden geldik? Her neyse. Onun için E, aklımdaki kişiyi olduğu gibi kabul etmekte fayda var sevgili dostlar. Zaten siz inanın ki bereketleniyorsunuz. Allah aklımdaki kişinin, bu küs olduğunuz kişinin bereketini bile size veriyor. Evet, bir yardım göreceksiniz. Elinize güzel miktarda da bir şeyler geçecek. Böylece maddi sıkıntıdan daha çok kendi konumunuzu da korumaya da başlayacaksınız olarak gösteriyor. Siz de amaçlarınıza ulaşacaksınız. Şimdi burada her iki taraf için de güzel şeyler veriyor. Fakat lütfen küs olduğunuz aklımdaki kişiyle ilgili kötü kelimeler kullanmayı, olumsuz düşünmeyi bırakıyoruz. Anlaştık mı sevgili dostlar? Bu çok önemli. Evet, birbirinizin canını gerçekten acıtmışsınız. O da acıtmış. Ama insanlar değişebilir mi? Acı çekiyorsunuz ya. Her ikiniz de acı çekiyorsunuz. Belki gitti annesinin yanına, belki farklı bir yere gitti, farklı deneyimler yaşadı. Ve bu deneyim, bu deneyimlerde de sizi aramış olduğu için sevgili dostlar, üç vakte kadar, bakın üç rakamı çıktı, üç gün üç hafta, üç, on üç, yirmi üçlere de dikkat ediyoruz. Evet, harika bir kayıt kağıt dizilimi çıktı. Evet, ayna olun, ne istediğinize bakın. Eleştirmeden, sinirlerinize hakim olarak. Mesela Brezilya'da bir sanatçı vardı. Şöyle söyledi. Brezilya'da herkes mutlu. Neden mutlu? Bir şeyin çözümü varsa neden üzülüyoruz? Bir şeyin çözümü yoksa yine niye üzülüyoruz? Çünkü çözümü yok. Kendi kendimizi gereksiz yere sinir ediyoruz. Değil mi? Onun için karşımızdaki kişiyi, küs olduğumuz kişiyi olduğu gibi kabul ediyoruz. Her şey, ortam çok daha yumuşak, daha güzel olacak. Birazcık daha kafanıza düşünüp bazı şeyleri görmezden mi gelmek gerekiyor artık? Çünkü kimse dört dörtlük olmuyor ya, artık kendimize güveniyoruz. Bunları da ayıkladık.
Ve bunun akabinde kariyerde de yükseliş yaşayacaksınız. Yani maddi yönden de yükselişiniz söz konusu olacak. Yeter ki siz bir olmayı öğrenin. Bir bütün olmayı öğrenin. Hayırlı ve uğurlu olsun. Bundan sonraki e, hayatınızın devamiyeti belki ciddiyete de gidecek ya da evliyseniz de yuvanız kurtulmuş olacak sevgili dostlar.